Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Hektaş Ticaret'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimizin linkleri var. Takip edebilirsiniz. Onun haricinde bu tip videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Diyelim ve hemen çalışmamıza bakalım. Buradaki durum tamamıyla bizim beklentimiz dahilinde gerçekleşmekte. Baktığımız kadarıyla burada bir formasyonumuz var. Bu formasyonu biz haftalıkta takip ediyoruz bildiğiniz gibi. Çok stabil bir şekilde çalışmakta. Şu tarz bir e, bakıldığında flama görüntüsü vermesi haftalıkta yukarı yönlü hareketler için oldukça önem arz eden bir durum. Bakıldığı zaman da bugünkü harekete yine bir eksili açılış vardı. Burada Sasa'ya benzetiyoruz Hektaş'ın hareketlerini. Çünkü teknik anlamda oldukça benzerler. Sektör olarak tabii ki kıyaslamıyoruz. Oradaki e, geri dönüş Hektaş'ın üzerinde de etkili oldu diyebiliriz. Tabii ki son dönemde Sas, Hektaş Sasa'dan pozitif hariçti ama yine de yani birbirlerinden etkileniyor diyebiliriz. Bakıldığı zaman da burada yine otuz beş nokta seksen iki seksen ikideki destek noktamız stabil bir şekilde çalışmaya devam etti. Yukarı yönlü hareketlerde de e, o beş günlük ortalamanın da tekrardan üstüne çıktığını görebilmekteyiz. Çok güzel. Burada hiçbir teknik sıkıntı kesinlikle yok. Kısa vadede de yok. Zaten orta uzun vadede hiç yok. O anlamda buradaki formasyonu önümüzdeki günlerde takip etmeye devam edeceğiz. Bu formasyon kırılımına göre ki pozitif kırılım burada oldukça muhtemel ihtimal. Genel endekste bir aksi durum olmadığı sürece bu kırılımla beraber yukarı yönlü direnç hareketlerini takip ediyor olacağız. İndikatörlerden M A C D son dört gündür e, pozitife doğru geçişini devam ettirmekte. Daha kısa vadeli periyotlarda da o e, pozitif kesişim durumu devam ediyor. Bakıldığında bir sıkıntı yok. Kısa vadede allar geldi zaten. O etkiyle beraber yukarı yönlü o e, direnç hareketlerini bizlere gösterebilmekte. Onun haricindeki durumda da şu anki formasyon görüntüsünü takip etmeye devam edeceğiz. edeceğiz. Hiçbir sıkıntı şu anda bulunmamakta Hektaş tarafında teknik anlamda. Diyelim ve bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.